Herkese merhaba. Bugünkü konumuz internet üzerinden e, hac ön kayıt ücreti nasıl yatırılır ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu işlemi yapabilmemiz için herhangi bir bankanın internet bankacılığına e, giriş yapabilmemiz gerekiyor. Yani herhangi bir bankadan yatırmamız gerekiyor. Bunun için e, herhangi bir bankanın internet bankacılığına giriyorsunuz. Tabii bu işlemi yapabilmeniz için o bankadan bu e, hac ücretinin yatırılabilmesi de gerekiyor. Biz ben anlatacağım adımları siz de kendi sisteminiz üzerinden bakabilirsiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Öncelikle giriş yapıyorsunuz hesabınıza. Giriş yaptıktan sonra hemen e, karşımıza menüler çıkıyor arkadaşlar. Çıkan menülerden siz ödemeler başlığını bulmanız gerekiyor. Bu ödemeler başlığını bulduktan sonra gelip tıklıyorsunuz. Daha sonra da e, açılan bir sayfa açılıyor. Buradan siz e, vergiler diye bir başlık açılabilir veya resmi kurumlar diye bir başlık açılabilir sizde. Bu ikisini de deneyin. E, bankadan bankaya dediğim gibi değişebiliyor bazen başlıklar. Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar e, aşağı indiğimizde bu e, hac işlemleri biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanlığı adı altında yapılıyor. Yani onların e, haznesi altında yapıldığı için Diyanet başlığını bulmanız gerekiyor. Buradan gelip tıklıyoruz ona. Tıkladık. Şimdi karşımıza sayfamız açıldı. Bakıyorum hac ön kayıt diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorum. Hac ön kayıda tıkladıktan sonra burada benden kişinin, yani ön kaydı yaptığımız kişinin T C kimliğini, doğum e, tarihini, ay, gün ve yıl şeklinde, bir de cep telefon numarasını istiyor benden. Bunları yazıp devam ete tıklıyorum. Daha sonra da ücreti istiyor. Ne kadar ücret yatırmam gerektiği. Bu ücretin e, üzerine tıkladıktan sonra hangi hesabımdan ödeyeceğimi seçiyorum. Bunu da seçtikten sonra ödeme işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu şekilde siz de hac ön kayıt işlemini, e, ücretini yatırabilirsiniz. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.